Yukarıdaki tabloda bazı maddeler ve özellikleri verilmiştir. Buna göre hangi maddelerin özelliği yanlış verilmiştir? Kireç baziktir, çamaşır sodası asidiktir demiş. Hayır, bazik özelliktedir. Tuz ruhu asidiktir, doğru. Yanlış verilen yalnız 2, doğru cevabımız B seçeneği. Yukarıdaki resmi verilen maddelerden hangileri asit özelliği gösterir? Bir nedir? Çamaşır suyudur, baz özellik gösterir. Yoğurt nedir? Laktik asit bulundurur, asitik özellik gösterir. Sirke nedir? Asetik asit bulunur. O yüzden asit özelliği gösterir. Doğru cevabımız 2 ve 3 D seçeneği. Tuz ruhu su içerisine katıldığında meydana gelen olay şekildeki gibidir. Meydana gelen olay sonucunda oluşan çözeltinin asit olduğunu hangileri kanıtlar? Elektrik akımını iletmesi demiş. Hayır, bazların da sulu çözeltilere elektrik akımını iletir. O yüzden kanıtlamaz. Mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirmesi. Evet, asitler kırmızıya çevirirdi. Asit olduğunu kanıtlar. İçerisine metal atıldığında gaz çıkışının gözlenmesi. Bazda da bu durum gözlenebilir. O yüzden doğru cevabımız yalnız 2 B seçeneği. Bir asit ya da bazın kuvvetliliği ne kadar fazla ise elektrik iletkenliği de o kadar fazladır. Verilen bilgilere eşit hacimde aynı koşullarda hazırlanan X, Y, Z çözeltilerinin elektrik iletkenliği ve kuvvetliliği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? pH'ı 1, baktığımızda asitlik değeri çok büyük. O zaman elektrik akımını iletkenliği nedir? En iyi olan X çözeltisidir deriz. Doğrudur. X ve Y asit, baktığımızda pH'ı 7'den küçük olduğu için evet X ve Y asittir. Z ise pH'ı 7'den büyük olduğu için bazdır. Doğru. X kuvvetli, Y ve Z zayıf özellik gösterir. Evet, X 1'e yakın olduğu için kuvvetli bir asittir. Y 7'ye yakın olduğu için zayıf bir asittir. Z ise yine 7'ye yakın olduğu için zayıf bir bazdır. Bu da doğrudur. Doğru cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği. Verilen tepkimede yer alan X maddesi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Baktığımızda X maddesi suyla reaksiyona girmiş ve kalsiyum hidroksit oluşmuş. Kalsiyumun oluşabilmesi için bir kere X maddesine ne olması gerekir? Kalsiyumun olması gerekir ve oksijenin iki tane olabilmesi için demek ki X maddesinde bir de ne var? Oksijen var. Asit özelliği gösterir demiş. Hayır. Mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirir demiş. Hayır, asit özelliği göstermediği için kırmızıya çevirmez. pH'i 7'den küçüktür demiş. Hayır, asit değildir. Formülünde OH bulunur demiş. Hayır, formülünde OH bulunmuyor. Ama baktığımızda metal oksijenden oluşan bir metal oksittir. Doğru cevabımız A seçeneği. Yukarıda verilen metallerden hangileri bazlarla reaksiyona girerek H2 gazını oluşturur? Bazlarla reaksiyona amfoter metaller yani alüminyum reaksiyona girer. Doğru cevabımız nedir? Yalnız 2 B seçeneği.
Hidrojen bromür suda %100 iyonlarına ayrışıyor ve ortama hidrojen iyonu veriyor. Verilen bilgilere göre hidrojen bromür kuvvetli bir asittir. Evet, %100 iyonlarına ayrışıyorsa kuvvetli bir asittir. Doğru. 25 santigrat derecede pH değeri 7'dir. pH değeri 7 ise nötr olması gerekirdi ve tuz olması gerekirdi ama bu asit pH'i 7'den küçüktür, o yüzden yanlış. Sulu çözeltisinde OH iyonu içerir demiş. Sulu çözeltisi OH iyonu içerebilir. Bu da doğrudur çünkü sudan gelen hidroksit iyonları vardır. Doğru cevabımız 1 ve 3 C seçeneği. Asitlerin tümü ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Suda tamamen iyonlaşırlar demiş. Hayır, zayıf asitler suda tamamen iyonlaşamazlar. Formüllerinde hidrojen atomu bulunur demiş. Hayır, karbondioksit de bir asittir ancak formülünde hidrojen atomu yoktur. O yüzden doğru değildir. Sulu çözeltileri aktif metallerle reaksiyon verirler. Evet, bütün asitler ile ilgili doğrudur. Doğru cevabımız yalnız 3 C seçeneği. Yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Formülünde hidrojen atomu bulunduran tüm bileşiklerin oda koşullarındaki sulu çözeltisinde pH değeri 7'den küçüktür demiş. Hayır, amonyak bir bazdır. Formülünde hidrojen vardır ama pH 7'den küçük değildir. O yüzden kesinlikle doğrudur diyemem. Ametallerin oksitleri asit özelliği gösterir demiş. Hayır, tamamen doğrudur diyemem. Hidrojen de bir ametaldir. Ancak oksidi asit özelliği göstermez. Toz, deterjan ve şampuanın yapısında baz bulunduran temizlik maddeleridir. Evet, bu kesinlikle doğrudur. Doğru cevabımız yalnız 3 B seçeneği. Aşağıdaki bileşiklerden hangisi hidroksit iyonunu bağlayıcıdır? Hidroksit iyonunu bağlayıcı olabilmesi için asit olması gerekir. Baktığımızda E seçeneğinde hidroklorik asit hidroksit iyonunu bağlayıcıdır ve asittir. Doğru cevabımız E seçeneği. Kimya laboratuvarındaki malzeme dolabını açan öğrenci içerisinde asit baz bulunan X, Y, Z şişelerinin etiket olmadığını fark etmiştir. Asit ve bazların özelliklerini bilen öğrenci şişeleri etiketlemek için yaptığı işlemleri ve sonuçlarını tabloya yazmıştır. Çizdiği tabloya göre öğrenci hangi şişeye asit, hangi şişeye baz etiketi yapıştırmıştır. İçerisine sodyum metali atılıyor. Sonuç sadece X ve Y kabında gaz çıkışı gözleniyor. Sodyum metali ile tepkime veren X ve Y kabı o zaman ne olacak? Asit olacak. Fenolftalein indikatörü damlatıyor. Sadece Z kabındaki çözeltinin rengi pembeye dönüyor. Fenolftalein indikatörüyle pembe renk veren bazdır. Bu durumda X ve Y asit, Z baz olacak. Doğru cevabımız B seçeneği.
Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin suda çözünme denklemi yanlış verilmiştir? Hidroklorik asit suda hidronyum iyonuna ve klor anyonuna dönüşür. Doğru. Nitrik asit suda nitrat anyonuna ve hidronyum katyonuna dönüşür. Doğru. Hidrojen siyanür suda siyanür anyonuna ve hidronyum katyonuna dönüşür. Doğru. Fosforik asit suda yine iyonlarına ayrışarak H2PO4'e ve hidronyum katyonuna dönüşür. Doğru. Ancak etil alkol suda tamamen çözünür. Çözünmesinde iyonlarına ayrışmaz. O yüzden yanlıştır. Doğru cevabımız C seçeneği.